Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Polinomlar Fasikülünde kaldığımız yerden sayfa 87'den devam ediyoruz. Tam kare ifadeli denklemleri çalışacağız arkadaşlarım. A bir gerçek sayı, x eksi a'nın karesi eşittir 0 denkleminde biliyoruz ki bu çift katlı bir denklem arkadaşlarım. Bu ifade x eksi a ile x eksi a'nın çarpımı şeklinde yazılır. Ve buradan aslında birbirine eşit olan iki tane kök gelir. Aslında bir tane kök vardır. Biz bunları arkadaşlarım çakışık kök de diyoruz. Yani çift katlı kök, çakışık kök, eşit iki kök ifadelerin her biri aynıdır. Yani aslında tam kare ifadeli denklemlerin çözüm kümeleri bir tane elemanlı olmuş oluyor arkadaşlarım. Tamam. Zaten bundan önce çarpanları ayırmada ben size tam kareyi tamamlamayı nasıl tamamlayacağımızı anlatmıştım arkadaşlarım. Burada da onun uygulamalarını yine yapabiliriz. Hemen örneğimize bakalım. X kare artı 48 eşittir. Hemen şunu dağıtırsak 16x eksi 16'dır. At diğer tarafa x kare eksi 16x artı 64 eşittir 0 gibi denklem çıkar. Nasıl düşünüyorduk tam kareyi tamamlarken? Eksi 16x'in yarısını düşünüyoruz. Eksi 8'i düşünüp yani sanki bu ifade x eksi 8'in parantez karesiymiş gibi ne yapıyorduk arkadaşlarım? Yazıyorduk. Ki kontrol de ediyorduk. X kare birinci ile ikinci çarpımın iki katı eksi 16x, ikincinin karesi artı 64. Aynen öyle sağlıyor. Yani verilen ifade bir tam kare arkadaşlarım. Dolayısıyla buradan bu denklemi sağlayan bir tek x eşittir 8 ifadesi vardır. Çözüm kümesi de nedir arkadaşlarım? Sadece 8 elemanıdır. Ama bu çift katlı kök müdür? Evet. Çakışık kök müdür? Evet. Tek elemanlı mıdır çözüm kümesi? Evet. Evet arkadaşlarım, devam edelim. İkinci dereceden denklemleri tam kareye tamamlama. Zaten ben bunu anlatmıştım arkadaşlarım size. Ne yapıyorduk? Ortadaki ifadenin yarısını düşünüyorduk. Mesela örnek vermiş. X kare eksi 2x eksi 2 ifadesinde bakın şu eksi 2'nin yarısını düşünün. Nedir? Eksi 1. Sanki bu x eksi 1'in parantez karesiymiş gibi düşüneceğiz. Böylece buradan x kare eksi 2x artı 1 gelecek. Ama burada artı 1 yok. Dikkat edin. Eksi 2 ifadesi var. Bunu artı 1'i eksi 2'ye çevirmek için ne yapıyoruz arkadaşlarım? 3 çıkarıyoruz ifademizden. Yani benim buradaki ifademle yukarıdaki ifadem birbirinin aynısı arkadaşlarım. Şunla şurası birbirinin aynısı. İsterseniz açın. Ne gelir? X kare eksi 2x artı 1 eksi 3 eksi 2 gelir. Böylece at eksi 3'ü bu tarafa 3.
Hangi sayının karesi 3'tür? Ya kök 3 ya da eksi kök 3. Burası önemli. Buraya mutlaka dikkat yazın. Sadece kök 3 diyen arkadaşlarım da oluyor. Yani kök 3 artı 1 ve 1 eksi kök 3 olmak üzere bu denklemin iki tane kökü olmuş oluyor. Ama anahtar şey ne arkadaşlarım? Tam kareye nasıl tamamlıyoruz? Bunun zaten ipuçlarını çarpanlara ayırmada vermiştim. Bakın hemen altındaki örneğe bakalım. X kare eksi 6x artı 10 ifadesini çarpanlara ayırdığımızda bakın eksi 6'nın yarısı olan eksi 3 sayısını düşüneceğiz. X eksi 3'ün karesiymiş gibi düşüneceğiz arkadaşlarım. X eksi 3'ün karesinden ne gelir? X kare eksi 6x artı 9 gelir. Ama burada ne var? 10 var. Demek ki buna 1 eklersem verilen ifadem ne? Buradaki ifadem birbirinin aynısı olur. Şimdi buradan da x eksi 3'ün karesi eşittir eksi 1 çıkar. Hangi sayının karesi eksi 1'dir? Hiçbir sayının karesi eksi 1'dir. O yüzden çözüm kümesine ne deriz arkadaşlarım? Boş küme deriz. Evet arkadaşlarım, sayfa 88'den devam ediyoruz. Aşağıda akıntısı olmayan bir nehir görseli verilmiştir. C noktasında bulunan Cenk düşey biçimde D noktasına doğru yüzerek gittiğinde AB yolunun 1 kilometre eksiği kadar yüzdüğünü görmüştür. O zaman akla şu soru geliyor. AB yolu ne kadar bilmiyoruz. AB yoluna x diyelim. O zaman bu arkadaşımız x eksi 1 kilometre yüzmüştür yorumunu yapabiliriz. Cenk karaya çıktıktan sonra CD yolunun 2 kilometre eksiği kadar yol yürüyerek B noktasına ulaşmıştır. O zaman BD uzaklığı, yani D'de çıktığına göre bu arkadaşımızın 2 eksiği o zaman x eksi 3 kilometre uzaklık olacak. BD arası uzaklığı. Çünkü CD yolun 2 kilometre eksiği kadar yol yürüyerek B noktasına ulaşmış. A noktasında bulunan Aydın ise diyor B noktasına kadar yürüyüp, yani x kadar yürüyüp B noktasından kayığa binerek yürürken aldığı yol kadar, yani x kadar kayıkla giderek C noktasına varmıştır. O zaman BC uzaklığı nedir arkadaşlarım? X'tir. Buna göre AB mesafesini tam kareye tamamlama yöntemiyle bulunuz diyor. Hemen şurada bir Pisagor bağıntısı yapalım arkadaşlarım. Yani x eksi 3'ün karesi ile x eksi 1'in karesinin toplamı kime eşittir arkadaşlarım? Hipotenüsün karesini, yani x'in karesini arkadaşlarım. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Hemen şunları bir açalım. Oradan bir denklem oluşturalım. Buradan x kare x kare gelecek. 2x kare. Eksi 6x eksi 2x gelecek. Eksi 8x değil mi? Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı eksi 6x. Buradan eksi 2x geliyor. İkincinin karesi 9. Burada 1 de buradan geliyor 10. Artı 10 eşittir x kare. At bu x kareyi bu tarafa. X kare eksi 8x artı 10 eşittir 0. Bunu diyor kareye tam kareye tamamlama yöntemiyle bulunuz diyor. Bulalım arkadaşlarım. Eksi 8'in yarısını düşüneceğiz. X eksi 4'ün karesi. Bakın buradan x kare eksi 8x artı 16 geliyor. Ama burada 10 var. Demek ki 6 çıkaracağım ki böylece 10 olsun.
Ardından x eksi 4'ün karesi eşittir 6. Kimin karesi 6'dır? Kök 6'nın. Dolayısıyla x eksi 4 ifadesi ya kök 6 olacak ya da x eksi 4 ifadesi eksi kök 6 olacak. Buradan x eşittir 4 artı kök 6. Buradan x eşittir 4 eksi kök 6 ifadesi geliyor. Hangisini alacağız? Hemen bakalım. Şimdi x ifadesi ne düşünelim? 4 eksi kök 6 ya da 4 artı kök 6. Hangisini alacağız arkadaşlarım? Tabii ki 3'ten büyük olması gerekiyor değil mi x'in? Neden arkadaşlarım? Bakın buradaki mesafelerin bir tam sayı olması gerekiyor. Yani daha doğrusu bir tam sayı demeyeyim de bir sayı pozitif bir sayı olması gerekiyor. Yani x eksi 3 ifadesi, x ifadesi, x eksi 1 ifadesi, şuradaki ifadeleri sıfırdan büyük olması gerekiyor. Mesafe ya. X eksi 3 sıfırdan büyük. Zaten x eksi 1 sıfırdan büyük ise arkadaşlarım x 1'den büyüktür. Ama x'in 1'den büyük olması yetmiyor. X'in kaçtan büyük olması lazım arkadaşlarım? 3'ten büyük olması lazım ki şuradaki bir mesafe belirtsin. 3'ten büyük olan ifadeyi bulacağız. Ki o da 4 kök 6 ifadesi 3'ten büyüktür arkadaşlarım. 4 eksi kök 6 ise kök 6'nın yaklaşık değeri nedir biliyorsunuz değil mi? Kök 5 zaten. Kök 4 2'dir. Kök 5 2.41 gibi bir sayı. Bu 2,5'tan fazla bir sayı kök 6 arkadaşlarım. Dolayısıyla 4'ten 2,5 gibi bir sayı çıkardığımızda bu arkadaşımızın 3'ten hayli hayli küçük olduğunu anlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlarım, sağdaki nottan devam edelim. Şimdi matematik biliminin bugünkü seviyesine gelmesinde önemli bir katkısı olan cebirin babası olarak da anılan, ayrıca aynı zamanda sıfırı bulan kişidir Harezmi. Tam kareye tamamlama çözümünü geometrik olarak nasıl yaptığını bir görelim arkadaşlarım. Bakın şu örneği kullanmış Harezmi, x kare artı 10x artı 39 örneğini kullanmış ve bunu da aşağıdaki gibi geometrik olarak göstermiş. Bakın ne yapmış? Şimdi biz tam kareye tamamlarken hani şunun yarısını düşünüyorduk ya, x artı 10x, x yani x artı 5'in sanki karesiymiş gibi düşünüyorduk ki bunun açılımında ne gelir? X kare artı 10x artı 25 gelir, öyle değil mi arkadaşlarım? Şimdi bu arkadaşımız x kare 10x ifadesinin zaten 39 olduğunu söylemiş soruda. Şimdi x kare artı 10x denklemini de ne yapıyor arkadaşlarım? İşine geldiği gibi yazmaya çalışıyor. Diyor ki kardeşim x kare artı 10x artı 25 olsa bu tam kare olur. O zaman her iki tarafa gidiyor x kare artı 10x ya. X kare artı 10x ifadesinin ne yapıyor arkadaşlarım? Yanına 25 ekliyor. Şimdi bunun yanına 25 eklediğimizde bu x artı 5'in karesi olmaz mı? Olur. Bunun yanına 25 eklediğimizde burası ne oluyor arkadaşlarım? 64. Dolayısıyla x artı 5'in karesi 64 olup x artı 5 buradan kaç bulunuyor? 8. X'i o zaman 3 birim alırız diyor. Tamam. Yalnız dikkat ederseniz Harizmi bu çözümünde bakın yukarıda da dikkat edin arkadaşlarım, x artı 5 birimlik bir kare alıyor.
Ve burada x kare bakın artı 5x artı 5x gidiyor. Niye burayı 5x ve 5x diye ikiye bölüyoruz? İki tane dikdörtgen iki tane kare oluşturuyor arkadaşlarım. Dolayısıyla iki tane dikdörtgen oluşturduğunda bakın 10x'i yarıya böldüğümüzde 5x kalıyor ya hani. Burada mecbur 25 birimlik bir kare kalmış oluyor. Bana hani 25 lazım diyor. Bu yeşili aslında sonradan ekliyor arkadaşlarım. X birimlik bir yer alıyor. X kareyi garanti ediyor. Sonra 10x'i nasıl elde ederim diyor. 2 tane dikdörtgen oluyor. 5x 5x. Ama burada bir tane boşluk kalıyor. Ne lazım? Bana 25 lazım ki tam kareye meydana. X artı 5'in tam karesi olsun diye düşünüyor. Dikkat ederseniz burada ama sadece pozitif kökleri buluyor arkadaşlarım. Bu da eksik olduğunu gösteriyor. Tamam, geometrik olarak ispat ediliyor ama eksik tabii ki. Negatif köklerinde var olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü karesi 64 olan sayı sadece 8 değil, eksi 8'de. Evet arkadaşlarım, ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin köklerini veren formül ve diskriminant kavramına geçiyoruz. Şimdi burada hemen bir ispat yöntemi kullanalım. Şimdi ne diyor? Tam kareye tamamlama yöntemini en geniş halini bir hesaplayalım arkadaşlarım. Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemini çözümlerini hesaplayacağız atıyorum, değil mi? Şimdi ne yapıyorduk? Bu ortadakinin yarısını düşünüyorduk. Yani yukarıda anlatılan, daha önce anlattığım tam kareye tamamlama yönteminin aynısını düşünüyor. Yani sanki burası arkadaşlarım, her tarafı önce bir a'ya bölelim. Ne olur? X kare artı b bölü ax artı c bölü a. Böyle daha güzel oldu. Şimdi ne yapalım? Sanki burası bir tam kareymiş gibi düşünelim arkadaşlarım. B bölü a'nın yarısını düşüneceğiz. Yani bu sanki x artı b bölü 2a'nın, b bölü a'nın yarısı nedir? B bölü 2a. Sanki bunun karesiymiş gibi düşüneceğiz. Nasıl? Az önce x kare artı 10x ifadesi vardı. Ben gittim ne yaptım? X artı 5'in karesiymiş gibi düşündüm. Yani şuradaki sayının yarısını düşündüm. Bakın burada her tarafı önce a'ya böldüm. Ardından gittim ortadaki b bölü a'nın yarısını b bölü 2a'nın karesiymiş gibi düşündük. Ki buradan ne gelecek arkadaşlarım? Tabii ki burada bir de c bölü a var. Buradan bakın b'nin karesi bölü 2a'nın karesi, yani b'nin karesi bölü 4a kare gelecek fazladan. Ben o fazlalığı ne yapacağım arkadaşlarım? Çıkaracağım. Yani eklenmiş, yani şunu açtığınız zaman bakın ne gelir? X'in karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, yani b bölü ax. Sonra ikincinin karesi b kare bölü 4a kare gelecek. Ama bu bir de ne var? C bölü a var ama bunun olmaması lazım. Çünkü yukarıdaki denklem. Ne yapacağım? Her iki taraftan b kare bölü 4a kare çıkaracağım. Bakın siliyorum burayı. B kare bölü 4a kare çıkaracağım. Çıkaralım arkadaşlarım. Çıkardığım zaman Şu yukarıdaki ifadeyle aşağıdaki ifade birbirinin aynısı oluyor. Tamam. Çünkü buradan x kare artı b bölü ax artı b kare bölü 4a kare geliyor. O bununla gidecek, artı c bölü a yukarıdakiyle aynı olacak. Tamam mı arkadaşlarım? Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra düzenlemeler yapalım. Şurayı zaten 4a ile çarptığımız zaman arkadaşlarım bakın ne oluyor? X artı b bölü 2a'nın karesi ifadesi 4ac eksi b kare değil mi? 4ac eksi b kare burada artı var pardon. 4ac eksi b kare bölü 4a kareye eşit oluyor. Bunu diğer tarafa attığımızda eksi olarak geçeceği için b kare eksi 4ac oluyor. Yani şunu şöyle güzel bir şekilde yazalım. B kare eksi 4ac bölü 4a kare olmuş oluyor. Şimdi bundan sonra kimin karesi bu? Bunun kare kökünü alacağım. Yani buradan x artı b bölü 2a eşittir karekök. Bunun karekökünü alırsak karekök b kare eksi 4ac bölü karekök 4a kare nedir? 2a'dır arkadaşlarım. Ya da bunun eksilisi. X artı b bölü 2a. Şurayı güzel yazalım. X artı b bölü 2a ya da bunun eksilisi. Yani eksi karekök b kare eksi 4ac bölü 2a kadar olmuş olacak. Sonra ne yapacağım arkadaşlarım? Şu b bölü 2a'yı da bu tarafa atarsak x eşittir eksi b, zaten ortak paydada oldukları için eksi b artı kök b kare eksi 4ac'ye de delta dedik mi arkadaşlarım? Kök delta bölü 2a. Bir de x eşittir. Bakın bunu da atarsam yine eksi b eksi kök delta bölü 2a gibi iki tane ne gelecek arkadaşlarım? X1 ve x2 diyelim. İki tane kök gelecek. Burada neyi anlatmış olduk arkadaşlarım? Hemen şunları tekrardan siliyorum. Kafamız karışmasın. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin köklerinin varlığını araştırmak ve işte ona göre yorumlamak için bir delta gibi bir şey ürettik. Aslında bu delta bizim o tam kareye tamamlama esnasında işimizi kolaylaştırmak amacıyla oluşturduğumuz bir şey arkadaşlarım. Diskriminant diyoruz biz buna. Şimdi yaptığımız hamleler sonucunda b kare eksi 4ac'lik bir yer geldi. Ona kısaca ne dedik arkadaşlarım? Delta dedik. Ki böylece bu verilen denklemin x1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a ve x2 eşittir eksi b eksi kök delta bölü 2a gibi iki tane çözümünün olabileceğini, ama bu çözümün kime bağlı olabileceğini, bakın delta'ya bağlı olabileceğini söyledik. Eğer delta arkadaşlarım, delta 0 oluyorsa dikkat edin arkadaşlarım, delta'yı silin. Bakın delta'yı sildim. Burada da sildim. Burada da sildim. Bakın eksi b bölü 2a eksi b bölü 2a, yani eşit iki tane kök çıktı.
Demek ki delta 0 olursa bu denklemin iki tane kökü vardır ama eşit kökü vardır. Çift katlı kökü vardır. Yorumunu yapacağız. Şuraya kök delta dedik. Şuraya da kök delta tekrar. Delta eğer sıfırdan büyükse bu arkadaşın bakın x1 ve x2 gibi iki farklı kökü olacak. Çünkü burada eksi b artı kök delta var. Burada eksi b eksi kök delta var. İki farklı kökü olacak. Eğer delta sıfırdan küçükse ki kareköklü ifadenin içerisi negatif olursa bu sayı ne olmaz arkadaşlarım? Reel olmaz. Tabii ki çift katlı kök. Burada gizli bir ne vardır? 2. Çift katlı köklerde içerisi negatif olursa reel olmaz. Ne olur? Karmaşık sayı olur. O zaman diyeceğiz ki kardeşim delta sıfırdan küçükse de bu arkadaşın reel kökleri yoktur. Yorumlarını yapacağız bir sonraki videoda.